Bu aracımızda Renault on dokuz bir altı motor, sekiz valfli enjeksiyonlu. Bakın şimdi buji kablolarını elimize atıyoruz. Çektiğimiz hemen buji kablosunun bujiye geçmiş olan soketi çürümüş. Kablolar böyle elimize geliyor. Şuna çekiyoruz mesela. Buji kablosunun içerisinde kalması gereken bujinin başına geçen kısmı orada kalıyor. Şunu çekiyoruz. Çürümüş. Çürüdüğü için hangisini çekersek çekelim. Bakın şunu şimdi şuradan tuttum. Bu da aynı şekilde. Hepsi dördü de çürümüş. Bu aracın şikayeti e, patılaması, teklemesi ve gazla giderken rölanti düşüp benzin atmasıydı. Bunların sebepleri işte bu buji kabloların çürümesi, iletkenliğini yitirmesidir. Ateşleme sistemi L P G'li araçlarda çok önemlidir. Ateşleme sistemi L P G'de hassas olduğu için kendini belli eder, benzin, benzinde ise belli etmez. Gaz bir artı özelliktir. Gazın özelliğinden dolayı bu ateşleme sistemi hassas olduğu için e, ateşleme sisteminin sürekli bakılması, bujinin, buji kablosunun, bobinin, bunların sürekli kontrol altında, krank devir sensörünün şurada var. Onların sürekli kontrol altında bulunması ve bakımlarının yapılması lazım. Tabi, e, genelde bu tür arızalar, e, L P G'cilerin başına geliyor. Çünkü benzinde belli etmiyor. Gaz da geliyor. Yani bu tekliyor, hopluyor, zıplıyor, te-, tekliyorsa mutlaka buji ateşleme sistemi kontrol edilmelidir. Burada olduğu gibi. Ki, e, bir de bunlar zaten yan sanayi. Bunlar yer, yan sanayi olduğu için de bu tür problemlerle karşılaşıyoruz. Uzun ömürlü değil, kısa, e, vadede bitiyor. Ömrü altı ayda, bir senede bunlar ölüyor. E, tabii yüksek sıcaklıklarda çalışıyor. Motorun bu soğuyup ısınması, kışın soğuk, yazın sıcak havalarda e, bu malzemede dayanımı, ömrü kısa oluyor. Yerli olduğu için, yan sanayi olduğu için bunlar da hem ucuz ama kısa vadede bozulan kablolar, bujiler sürekli on beş binde yirmi binde bakımı yapılması lazım.
Hocam.
Evet, yenisi geldi. Tabii bu da e, yine o orijinal değil. Bu da yan sanayi ama en azından bir sene gidecektir. Bunu da açalım ve şimdi bakalım. Bakalım içinden çıkanlara. Evet, aynı buji kabloları ama en azından ısıya maruz kalmamış, deforme olmamış. Şunlarla yerlerini biraz sonra değiştireceğiz. Renault on dokuzumuzun buji kablolarını değiştirdik. Eski buji kabloları çürümüş ve içlerindeki ince iletken tel özelliğini yitirmiş.
Çektik, çektiğimiz buji kablolarının bujiye geçen, terminaline geçen bu iletken birleşim noktası da buji terminalinin somununda kalıyor. Bunları kerpetenle çıkarttım ve yeni bujiyi sırasına göre taktım. Bu Renault on dokuzlarda iki tane kısa buji kablosu, iki tane de uzun buji kablosu geliyor. Kısalar bobine yakın olan yere, uzunlar da bobinden uzak olan e, bujilerin kafasına geçiyor. Burada bir, dört grup çalışıyor bunlar. bir ile dört başlarda, e, ortalardakilerde iki ile üç. Şu ikiye, şu da üçüncü bujiye geçiyor. Renault on dokuz buji kablosu sıralaması da bu şekilde. Bunların her on beş bin yirmi binde bakımı yapılması lazım. Bujilerin değişmesi, buji kablolarının bakımı yapılması gerekiyor.